Şimdi Etiler demiş. Evet, Etiler'e bakacak mıydık? Bir bakalım Etiler'e ne zaman bakmıştık? Bir bakalım. yirmi dört Eylül'de bakmışız. Tamam, buna bakabiliriz. Bakabiliriz. Etiler zaten bugün çok sorulmuştu. Video altında da çok vardı. Buna bakalım isterseniz. Etiler'e ne demişiz biz? Bir bakalım Etiler'e ne demişiz daha önce. En son. Bir kere bakmışız. Etiler'e demişiz ki üç liraya kadar gelebilir. Yukarıda üç yetmiş ve dört on beşleri var demişiz. Orada bakarız demişiz. Bir bakalım ne olmuş. Birlikte bakıyoruz. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Buyur. Kaçı görmüş? dört lirayı görmüş. dört lirayı görmüş. <laughs> Aşağıda önlemini al, dört liraya gidecek demişiz. Yani arkadaşlar bakın. E, Etiler'e ben aşağı yukarı e, on beş gün önce bakmışım. Değil mi? Öyle oluyor. on beş on altı gün önce bakmışım. E, on beş on altı günü çıkarttığınız zaman buradan ya epey bir aşağıda oluyor herhalde, değil mi? Evet, buralarda bir yerde oluyor. Günlük grafik bu. Her mum bir grafik. Yani dört lira dört on beşler söylemişiz zaten. dört on beşi de görmüş mü? Görememiş orada. Direnci varmış. Ee, evet. Yani virgül atışı. Yükselişi var demişiz. üç yetmiş ve dört on beş. Bak üstünü vermemişiz. Demek ki şaibe varmış orada. O da gerçekleşmiş. Şimdi bundan sonra ne olur? dört on beş demişiz. dört yapmış. Niye dört on beş yapmamış bu? dört on beş yapması lazımmış ama burada direnci mi var? İnsanlık hali diyelim, olabilir. Nazarımız olsun. Bir bakalım Etiler ne görünüyor? Virgül atışı. Virgül atışı. Etiler düzeltme yapıyor bence. Yani hala şey var yani. E, tamamlanmamış da olabilir yani söylemiş olduğumuz senaryo. E, tamamlanmadıysa dediğimiz olmadığı anlamına gelmez. Daha sonra yapabilir. Şimdi Etiler'in burada ha, direnci varmış burada. Ha anladım ben. Burada bir spekülatif hareket var. Bunu yapmamış. Bunu evet onu vermişiz. İşte o yüzden vermek istemiyorum spekülatif hareketleri. Bak burada spekülatif bir hareketi varmış. Hani buraya kadar yapabilir demişiz. Onu yapmamış. Burada direnci varmış Etiler'in. Ya bu kadarmış. Şimdilik bu kadarmış. Burada düzeltme yapması normal mi? Normal. Düzeltme yapabilir. Nereye kadar düzeltebilir? İşte burası olabilir. Şuraya kadar olabilir. Buraya kadar düzeltebilir. Buranın önlemini almak lazım. Niye? Niye? Çünkü e, asıl alıcının yani benim. Yani benim. Hakiki alıcıyım ben. Yani benim alabileceğim yerler buralar. Yani ben buralara gelirse falan değerlendirmeyi tercih ederim. Bilmiyorum yani. Siz e, dediğim gibi fazla tercih etmiyorsunuz. Hemen alayım para kazanayım ama öyle olmuyor işte. Benim için arkadaşlar yani e, buralar önemli. Buralara kadar para ayırırım ben yani. Gelebileceği seviyeler. Performansı ne durumda? Ona bir bakalım hemen.
Yani görüldüğü gibi performansı evet biraz zayıf, baskıda gibi satış yemiş zaten. Hani olabilir yani, buraya kadar gelebilme potansiyeli var. Ee, yukarıda e, hedefine bakacağız ama burada hedef görmüş kısa vade, yani gideceği yere gitmiş şimdilik. Burada direnci varmış, kıramamış. Kırsaymış daha fazla yükseliş yapabilirmiş. dört on beş bekleyebilirmişiz ama yapmamış, dört yapmış. Yani işte o spekülatif hareketi vermek iyi değil işte. Veriyoruz bazen ya, vermek iyi değil. Burada trendini bir düzenleyelim bakalım bir saniye. Bir saniye. Evet, burada takılmış. Daha fazla yükseliş yapar mı? Var, gidebileceği yer var da işte bu düzeltmenin önlemini almak lazım yani. Acaba endeks düzeltme mi yapacak? Yapabilir mi? Birçok hissede bu şekilde görünürse endeks düzeltmesini yapabilir arkadaşlar. O yüzden dedim yüz on sekiz beş yüzler buralar direnç noktaları. Buralarda dikkatli olunması gereken yer. Ya bu hisse ileride gidebileceği, görebileceği seviyeleri var. Gidebileceği seviyeler var ama burada düzeltme yapabilir. Dikkatli ol. Yani zorlar, kıramazsa o dört on beşlerin falan üstünde kalırsa yükselişine devam edebilir. Aksel'de düzeltme yapabilir. Düzeltmeye her halükarda önlem almak lazım. E şimdi düzeltmenin boyutu da ne dedik? Buraya kadar düzeltebilir. Yani benim anladığım kadarıyla şurada bir düzeltmesi var. yüzde on. Ya en kötü yüzde otuzu var yani. Az da değil gerçi ama. Yani düzeltme boyutları bu kadar arkadaşlar. Sonra tutar düzeltmesini yapar. Sonra yukarı gider. Ya burada yapmış bakın. Burada aynısını yapmış işte. Burada da yine aynı durumu yapabilir. Yani şurası önemli. Şurası önemli. Ee, bence aşağının önlemi alınsa fena olmaz. Bunu biz bir günlükte çizelim de günlükte çizelim. Evet. Burada destekleri var çünkü şimdi onları da çizelim. Burada alıcı nereden yer? Onu da bulalım. Alıcı nereden yer? Alıcı buradan yiyebilirmiş işte. En güvenilir alıcısı buradan gelirmiş. Başka da bir şey görünmüyor. Yani çok ufak tefek bir şeyler görünüyor. Şurası görünüyor yani. Her halükarda buraya önlem alınsa fena olmaz. İki tane destek seviyesi var işte. Ya buradan ya buradan. Yani endeksin de tam böyle e, zirvelere yanaştığı için düzeltmelere ben biraz daha önem veriyorum. Bu aralar daha da önem veriyorum. Zaten veriyorum. Bu aralar daha da önem veriyorum. Şimdi e, ben bu hisse için arkadaşlar ileride iyi görüyorum. Yani daha fazla yükseliş yapabileceği yer var ama bu düzeltmenin önlemini almak lazım. Şimdilik e, Dizinin e, birinci senaryosuna gitmiş, orada kalmış, yani kıramamış. Kırsa, kırmış olsaydı, üstüne kapanış yapmış olsaydı daha fazla yükselişten bahsedebilirdik. Şimdi ben şöyle demek istiyorum. Bu hissenin aşağıda gelebileceği seviyesi var. Bir kere yüzde ona kadar önlem almak lazım. Bir kere yüzde onu var. Oraya kadar önlem alınsa fena olmaz. Yani burası zaten olabilecek bir ihtimal. Burada alıcı yiyebilir, tepki alımı yapabilir, tekrar zorlayabilir yukarı. Daha hedefe de gidebilir. Bu yüzde onu bir yazalım. Bir de kötü bir seviyesi var. İster önlem alın, ister almayın. yüzde yirmi ve yüzde otuz beşe kadar ama yüzde yirmisi biraz daha sağlıklı ama yüzde otuza kadar, yüzde kırka kadar, yani yüzde otuz beşe kadar önlem alınsa fena olmaz. Düzeltme yapabilir. Endeks düzeltirse bu da düzeltir. Şimdi e, etiler ne görünüyor? Etilerin bir yüzde onu var. Onu not alalım. yüzde ona kadar geri çekilme yapabilir diyor. yüzde on üç yirmi beşler. Zaten buralar e, direnç seviyeleriydi, e, seviyeleriydi. Destek yaptı bakın üç yirmi beşler. Burada yazmıyor. Daha önceden çalışmasında vardı. üç yirmi idi hatta orası. üç yirmi beş görünüyor. Şimdi bir saniye yazalım şuraya. Etiler. Performans ne dedik arkadaşlar? Ya hoş değil. Hoş görünmüyor. Hoş görünmediği için e, şurada bir e, üç yirmi beşleri yazalım. Bir kere burasını yazdık. Şimdi bundan sonrası ne? Bundan sonrası da benim işte e, fırsat, alım fırsatı verir mi? O seviyelerime geliyoruz. O seviyelerimde arkadaşlar kaç? E, yüzde yirmi gelirse alım fırsatı, yüzde otuza gelirse yüzde otuz beşe daha güzel yani. Kar etme fırsatı yani. Alırken kar etme fırsatı. Çünkü hemen toplayabilir oradan. Yani yüzde yirmi ve yüzde otuz beşe kadar önlem alınsa fena olmaz bu hisse için. Ee, endeks kaynaklı olabilir yalnız bu. yüzde yirmi nereye denk geliyor? yüzde yirmi e, iki doksan. Bakın veriyor burayı bakın. Yani diğer taraftan çizdim, burayı da veriyor. Bu hareketi yapabilir mi arkadaşlar? Düşünün, endeks düşüyor. Yani hisse zaten zayıf. Endekste de bir düzeltme oldu. Değil mi? Bu hisse ne olur arkadaşlar? Buraya kadar gelebilir. Yani bunu şey yapmaya gerek yok yani. Tartışmaya gerek yok. Öyle bir durum olursa gelebilir. Bir haber çıkar, bir bilmem ne olur. iki seksenler, iki seksen, hatta iki doksanlar ve destek seviyelerini yazıyorum işte. Bu üçünden birinden dönerse döner. E, iki elli, iki elli. Yazıyorum ben buraları da. iki elli, iki kırk hatta iki kırk, iki doksan, iki kırk. Destekleri bunlar. E, iki doksanı yazalım da iki kırkı biraz sona yazalım. iki kırk çünkü hani gelir gelmez burası endeks kaynaklı gibi görünüyor. Yani etilerin destekleri bunlar arkadaşlar. Yukarıda şimdi ne görünüyor? Var mı hedefi? Var. Gidebileceği yerleri var arkadaşlar. Yükseliş yapabileceği seviyeleri var bu etilerin. Ee, yükselmiş tamam ama ileride gidebileceği seviyeleri var. Şu anda aşağının önlemini alıp daha sonra yukarısı beklenmesi lazım gibi geldi bana. Şurası var arkadaşlar direnç seviyesi. Orası da şuraya denk geliyor bakın.
Ya endeks çok mükemmel olur, bilmem ne olur. Hani o zaman durum değişebilir. O zaman dersin ki endeks çok iyi. Bu ilk desteğinden dönebilir diye düşünürsün yani. Tutup da buralara gelmeyebilir yani. O zaman yukarı gider zaten. Bu da işte size de görev düşüyor arkadaşlar. Endeksi de arada kolaçan etmek gerekiyor. Evet. Bu hissenin daha da fazla yükselişi olabilir mi? Tabii ki de var. Trendi var arkadaşlar. Devam ediyor. Devam ediyor etileri. Ama şu anda e, bir şey diyemeyiz. Ben buna bir de e, endeks bazında bir bakayım. Evet. Endeks bazında da çok farklı değil yani. Yani bu şuradaki hareketleri işte bakın çıkmış, düşmüş filan. Ee, evet. Endeks bazında da çok farklı değil yani. Ya şuradan ben ilk etapta şu şunu çizdiğim zaman bile zaten hani ilk alıcısının geleceği ya bir kere şuraya önlem almak lazım yani. Burasına kaç dedik? yüzde on mu demiştik? yüzde yirmi bak. yüzde yirmi çok önemli bak. Bak ne yaptım? yüzde yirmiye ayırdım ben, değil mi? yüzde yirmi çok önemli. Tamam, çok konuşacak bir şey yok. Ee, yüzde yirmi demiştik zaten şurasıydı iki doksan. Buraya kadar önlem alınır. Burası biraz e, tartışılır bir rakam. Ama endeks kaynaklı gelebileceği seviye. Orayı da yazalım. Şimdi e, gelelim yukarıya. E, yukarıda ne görünüyor? Yukarıda ne görünüyor? Yukarıda nereye gidebilir yani? Stop loss koyabilirsiniz mesela bu tip durumlarda. Stop loss. Stop koyarsın hisseye. Daha fazla düştüğü zaman bak burası güçlü destek seviyesi, görüyor musun? Bak en güçlü burası. Bir düzeltme yapsa isterse buraya kadar yapabilir. Az önce söylediğimiz seviye mi acaba? Bir bakalım. Farklı bir grafikten bakıyoruz bak. Endeks bazında bakıyoruz. Ya yüzde yirmi beş yirmi altı görünüyor. yirmi beş görünüyor. Yani endeks bazında da yüzde yirmi beş görünüyor. Bu tip hisseler biliyorsunuz endeksin biraz daha altına salabiliyor, piyasasının altına. Yani bizim yazdığımız kalsın ya. yüzde yirmi beşte görünüyor da bizim yazdığımız kalsın. Çünkü arkadaşlar burada şöyle bir bakın bant yapmış. Hala yükseliş yapabileceği yeri var. Bence ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Bence şöyle bir şey olabilir. Şurada yükseliş yapıyor yani yukarı doğru. Yani bu hissenin ileride yükselişi var arkadaşlar. Güzel görünüyor. Düzeltme şeyine bakıyoruz şimdi. Ya buradaki seviyelerin önlemini almak lazım. Bence şu yüzde on da güzel yer. yüzde ondan da dönebilir. yüzde yirmi de önemli. Endeks kaynaklı vesaire işte yüzde yirmi beşe kadar gele, gelebilir diyor. Ama hissenin ileride seviyesi de var yani. Var. Burası kilit noktasıymış. Bekleyene, sabredene, o düzeltmelerin önlemini alana hissenin ileride güzel yükseliş yapmak istediği yerleri var gibi. Evet. Yüzde kaç? Yüzde otuz beş bakın. Tesadüf mü? Değil. Yüzde otuz beş aşağı dedik, yüzde otuz beş yukarı. Tesadüf mü? Değil. Çünkü endeks düzeltme yapabilir. İki tarafa da bakıyor hisse. Evet. Endeksin düzeltmesiyle alakalı muhtemelen. Yani yüzde otuz beşte hala yukarıda gidebileceği seviyesi de var diyor. Yani bu hisse şimdi kötü bir hisse değil. Düzeltme boyutuna baktık. yüzde otuz beş yani hissenin gitmek istediği hala bir sonraki senaryosu dört doksanlar arkadaşlar. beş liralar. beş lira yazabiliriz buraya. beş lirayı yazıyoruz.
beş liraya yazıyoruz. Tamam. Yani hissenin bir sonraki hedefi beş lira arkadaşlar. Bir sonraki senaryosu. Şimdi dört, dört on beş demiştik ya. Bir sonraki de beş lira. Ama düzeltmenin önlemini almak lazım. Düzeltme boyutu ne dedik? yüzde on, yüzde yirmiye kadar olabilir dedik. Ee, işte oralara para mı ayırsınız artık? Ya hisse de güzel aslında. Kötü konuşmak istemiyorum ama endeks düzeltme yaparsa filan o yüzden endişe ediyorum. O yüzden kötü seviyeleri veriyorum arkadaşlar. Yani kötü seviyeleri vermek istiyorum. İyi seviye herkes diyor işte şu hisse bilmem kaç para olacak. Hiç demiyorlar ne kadar düşecek. Hiç diyen gördünüz mü? Ya var mı şu YouTube ortamında bu hisse düşecek diye? Benim dışında yoktur herhalde. <laughs> Yani ee, evet benim dışında endişe eden yoktur. Herkes reklam peşinde yani. Ben öyle anlıyorum. Bu hissenin ileride güzel seviyeleri var arkadaşlar. Görüldüğü gibi. yüzde yüz seksenlere kadar yükselişi var Etiler'e. Evet ileride var. Bekleyene, sabredene. Sabredene var. Yani bu e, yeterli değil. Bakın şurası olabilir mi acaba ya? Şuradan bir bakayım burası kaç? Ne verirse burası güçlü. yüzde yüzü veriyor zaten. Yani buraya kadar yükselmesi burada trendine girecek. Bak bu. Bak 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 bak. Heh. Burada trendi var bak bu. Bu ileride bu trende girecek. Kim geldi ya? Az önce birisi geldi. Bayram gelmiş. Bayram hoş geldin. Hoş geldin Bayram. Evet. Burası olabilir mi acaba? Burada trendi var bak. Geleceğin trendi bu. Geleceğin trendi. İşte ileriyi görmek böyle bir şey arkadaşlar. Teknik analiz yaparak biraz ileriyi görebiliyoruz. İşte bu hissenin arkadaşlar burada yüzde yüz seksen gördük ama burada yüzde yüz altmış verdi. Çok problem değil. Burada spekülatif hala yükselecek yeri de var yani. Var ama hani totalde yani totalde ama ben iyi görüyorum hisseyi ilerisi için. Ne bileyim iyi görünüyor yani görüldüğü gibi arkadaşlar. yüzde yüz ileride yedi buçukları yedi altmışları var. Kırarsa trende girerse dokuzları var. dokuz otuzları var. Şu hareketi de yapar mı ona bakarız orada. Yaparsa daha fazla bile olabilir. Yani bu hissenin ileride arkadaşlar güzel seviyeleri var. E, yüz dokuzları var. Sabredene tabii bu sabredene arkadaşlar. Böyle alayım satayım alayım satayım trade yapayım yapana bir şey yok. O sırada malı kaçırırsın sen. Sen şimdi alıyorsun satıyorsun para kazandığını zannediyorsun ya. Ondan sonra bir bakmışsın tavan olmuş. Alamıyorsun malı bir daha. Yani gitmiş oluyor. Ee, evet sabredeceksin. Yani sabretmek gerekiyor yani. Sabır. Ee, bir şeyin biliyorsan yani emin eminsen bir şeyden ona sabredilir. Ama bilmediğin bir şeyde sabredilmez şimdi o da var. Ben mesela sabrederdim yani. Ee, yedi altmışları görünüyor ileride. Ben onu yazayım ama ileride bu. Orada bakarız daha fazla da olabilir. Orada çünkü sağlam direnci var. Satıcı baskısı var. Ee, tabii ki daha da ileride güzel seviyeleri var. Ee, ama yedi altmışları yazalım orada bakarız. Çok da abartmaya da gerek yok. Şimdi yedi altmışı görünüyor. İyi rakam yani. Orada bakarız sorarsınız. Evet.
Sonra söyleyince bir daha <laughs> hiç uğramazsınız siz. Alırsınız <laughs> gidersiniz. Seray hoş geldin. Hoş geldin Seray. Şimdi e, tamam, etiler bu şekilde arkadaşlar. üç yirmi beş belki iki doksan, bilemedin iki kırk. İhtimal. Yukarıda yedi elli. yedi altmış. E, beş lirada da güzel direnci var. Oraya da e, önce yani e, bu parça parça arkadaşlar. E, diyorum ya dizi gibi sezon sezon böyle beş liraya gider düzeltir. yedi buçuğa gider düzeltir. on liraya gider düzeltir. En son zirveyi yapar sağlam düzeltir. Ondan sonra bir bakmışsın gelmiş iki kırka. <laughs> Öyle bir durum da olabilir yani. E, böyle arkadaşlar borsa böyle bir şey yani. Peki etileri geçiyorum arkadaşlar. Ne görünüyor, ne görünüyor dedik? Totalde yani toparlarsak hissenin ileride güzel hedefleri var. Sadece aşağıda alınması gereken önlemler var. Alırsanız iyi olur yani. Almazsanız keyfiniz bilir. Düşer çıkar en fazla ne olur yani. Beklersiniz. Geçtim şimdi bu hisseyi. Geçtim. Sıradaki hisseden devam edelim.